Bayramınız arkadaşlar, bayramınız mübarek olsun. Bayram bitmek üzere <laughs> olsun. Bayramınız mübarek olsun yine de. Şehire gitmemize çok az kaldı. Bu videolar size yetişecek yani. Ben bugün daha çok şeyler öğrendim ve akıllı saati size daha çok tanıtacağım. Bakın şimdi. Köy e, akıllı saat tanıtım. <laughs> Bak dur. Tamam. Ben diyelim ki şunu seçtim. Açtık. Ben bir şöyle alayım. Şimdi benim kan oksijenimi bak. Okuyun arkadaşlar. Kan oksijeni bak. Bakayım bir. doksan yedi atıyor bakın. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Kan oksijeni bu. Daha hala doksan yedi diyor. Bu hava durumu zaten. Bakın hava durumu. Biraz çabuk anlatacağım yoksa galeri doluyor. Buranın sıcaklığını ölçüyor. Hiç gerek yok. Yani onu bil. Ondan sonra buraya Facebook var. Facebook. Ondan sonra Twitch var. Ondan sonra kalp ölçme var. Kalp. Bunu biliyorsunuz zaten dünkü videodan anlatmıştım ben size. Burada benim sağlığımı ölçüyor. Şa sağlık nasıl benim? Benim sağlık iyi. Bak. Şimdi bakın. Nefes al, nefes ver. Yani rahatlama. Rahatlama bak. Nefes al, nefes ver. Nefes ver diyor şimdi de. Nefes al, nefes ver. Bu biraz gereksiz olmuş nedense bilmiyorum ama. Burada benim size an, dünkü anlattığım bakın. Buraya bazı kişilere ekledim ben. Burayı daha dolduracağız diyordum. Bakın. Kimlere ekledim? Babama ekledim. Anneme ekledim. Aslan'a ekledim. Aslan'ı tanırsınız. Ahmet'e ekledim. Konya'daki bir videomuz var. Ee, videoya tepki vermiştik. Minecraft versus animasyon. Köy ekledim. Köy benim babaannem yani. Zeki var. Zeki bilirsiniz. Hayatta kalma gerçek. Anneannem benim anneannem. Mustafa öğretmen. Bir de bu onu ekledim bir de. Belki lazım olur işte bir ara. Ondan sonra ayarlar var. Bakın Siri var buradan.